Alp TV ekranlarından herkese merhabalar. Türkiye'nin gündeminden düşmeyen erken seçimi Ünyeli vatandaşlarımıza sorduk. Fikirleri, düşünceleri ne olacak hep beraber öğrenelim. Sizce erken seçim olur mu?
Erken seçim yapmak için hükümet lazım. Hükümet yok ki. Mafyalar var. Mafyalar erken seçim yapmaz. Ama lazım. Olması lazım.
Yani seçim demek boşuna para harcamak demek yani ülke ekonomisi için. Zamanı gelsin, herkes o gün geldiğinde seçimini yapsın. En doğrusu.
Olmaz. Neden olsun ki?
Geçinebiliyor musunuz efendim?
Şükür olsun ya, hayat iyi. Herkes aynı devam ediyor. Var mı sıkıntı?
Memnun musunuz hayatınızdan?
Yani bir tek yağ artıyor ama mazot da o da sıkıntı değil ya. Gezmek.
Ya kurtarır mı bizi?
Yağ ile mazot kurtarıyor bizi.
Seçim olsa ne değişecek? Değişecek mi şey?
Değişmez mi?
Değişmez. Aynen. Evet.
Vallahi şu durumda çok karışık ortalık. İnşallah gelir de insanlar da bir rahat erer.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Ne geçirmez? Geçinmek yok. Zora bindi, zor.
Zor diyorsun. Geçim mi seçim mi?
Seçim daha iyi olur. İnşallah seçim olur da bu uğursuzlar gider, hayırlı bir yönetici gelir.
Teşekkür.
Allah'a şükür geçiniyoruz.
Seçim mi geçim mi?
Geçim.
Ama adam çalışmayıp da çıkıp sokağa ben geçinemiyorum derse o onun biraz kendi ayıbıdır.
Sizce asgari ücretle vatandaş çalışsa bile geçinebiliyor mu?
Şimdi nasıl söyleyeyim ben sana? Asgari ücretten şu dönemde biraz geçinme sıkıntı ama tabii bir evden bir kişi değil de belki iki kişi çalışır geçinebilir. Ama bir kişinin şu anki asgari ücretten geçinme şansı yok.